Tapınağı yeniden kurmak için çağrı. Kral Darius'un krallığının ikinci yılında, altıncı ayın birinci günü, Rab Peygamber Hagay aracılığıyla Şealtiel'in torunu Yahuda valisi Zerubbabil ve Yehosadak oğlu Başkâhin Yeşu'ya seslendi. Her şeye egemen Rab diyor ki, bu halk Rabbin tapınağını yeniden kurmak için vakit daha gelmedi diyor. Sonra Rab, Peygamber Hagay aracılığıyla şöyle seslendi: Bu tapınak yıkık durumdayken sizin ağaç kaplamalı evlerinizde oturmanızın sırası mı? Her şeye egemen Rab diyor ki, şimdi tuttuğunuz yolları iyi düşünün. Çok ektiniz ama az biçtiniz. Yiyorsunuz ama doyamıyorsunuz. İçiyorsunuz ama neşelenemiyorsunuz. Giyiniyorsunuz ama ısınamıyorsunuz. Ücretinizi alıyorsunuz ama paranızı sanki delik keseye koyuyorsunuz. Her şeye egemen Rab, tuttuğunuz yolları iyi düşünün diyor. Dağlara çıkıp kütük getirin, tapınağı yeniden kurun. Öyle ki ondan hoşnut olayım, yüceltileyim. Bol ürün umdunuz ama az topladınız. Eve ne getirdiyseniz üfleyip dağıttım. Acaba neden? Böyle soruyor her şeye egemen Rab. Yıkık duran tapınağımdan ötürü. Oysa hepiniz kendi evinizle uğraşıyorsunuz. İşte bunun içindir ki gök çiğini, toprak ürününü sizden esirgiyor. Ülkeyi, dağlarını, tahılını, yeni şarabını, zeytinyağını, toprağın verdiği ürünleri, insanlarını, hayvanlarını, ellerinizin bütün emeğini kuraklıkla cezalandırdım. Halk çağrıya kulak veriyor. Şealtiel'in torunu Zerubbabil, Yehosadak oğlu Başkâhin Yeşu ve sürgünden dönen halkın tümü, tanrıları Rabbin sözüne, onun tarafından gönderilen Peygamber Hagay'ın sözlerine kulak verdiler. Halk Rab'den korktu. Sonra Rabbin ulağı Hagay, Rabbin şu sözlerini halka bildirdi. Rab, ben sizinle birlikteyim diyor. Böylece Rab, Şealtiel'in torunu Yahuda valisi Zerubbabil'i, Yehosadak oğlu Başkâhin Yeşu'yu ve sürgünden dönen halkın tümünü bu konuda harekete geçirdi. Darius'un krallığının ikinci yılında altıncı ayın yirmi dördüncü günü gelip tanrıları her şeye egemen Rabbin tapınağında işe başladılar.